Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir kitap tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugün em, Kokulu Masallar seri kitaplarımdan Karamel Kokulu Masalları em, o, tanıtacağım sizlere. Ama ilk önce e, benim serimdeki yani bulunan, bende olan kitapların adlarını okuyalım isterseniz. Mandalina kokulu masallar var, çikolata kokulu masallar var, ananas kokulu masallar var ve ahududu kokulu masallar, limon kokulu masallar ve kakao kokulu masallar em, ve karamel kokulu masallar var. Cidden böyle sayfalarını çevirdiğinizde karamel kokuyor ve bu köpek çok tatlı. Ee, içinde yani bir sürü hikaye var ve tam bakmam gerekiyor. üç yüz on yedi sayfalık. Cidden böyle ım, hikayeleri okuyorsunuz ve bu hikayelerin sonunda ders çıkaran şeyler de var. Yani genellikle tüm hikayelerin sonunda ders çıkaran, yani ders çıkarıyorlar, hikayeyi anlatıyorlar. İşte mesela sonunda Ali arkadaşının arkadaşının eşyalarını izinsiz kullanmaması gerektiğini anladı. Bunun gibi e, dersler çıkarıyorlar. Bir de ben bu kitabı okurken çok böyle hayal <laughs> hayale geçtim. Mesela e, Saten Bohça'dan Başın Pencerede Unutmasın. Bu bir tane şey böyle fıkra. Bundan çok yani güzel bir şey bu. Bir de akıllı ressam var. Bu da çok güzel. Bu iki hikayesi de okuyacağım. Bir de böyle bir tane ayrıcı var bunun. Buraya helikopter takmışlar. Arkasında böyle bir şey var. Bir de e, böyle yeşil renkli bir tane kurdelesi var. Çok güzel. Bu buradan kopartılıyor. Şöyle yapışık oluyor şuraya. Yanlış demiyorsam. Buraya yapışık oluyor. Siz de şöyle çıkartıyorsunuz. İsterseniz hemen hikayelerimizi okumaya geçelim. İlk önce başına otuz dokuzuncu sayfaya geliyoruz.
Başını pencerede unutmasın. Her sokakta tarak uydurması, sakala tarak uydurmasını bilen bir adam Nasrettin Hoca'yı her gördüğünde aynı şey yaparmış. Aman hoca efendi, yüz, yüzünüzü gören cennetlik oluyor. Ayda yılda bir olsun bir acı kahvemizi içip de bizi onurlandırmıyorsun. Aşk olsun demiş. Daha ne diller dökmüş. Hoca içinden bu, bu mübarek adam çarşıda pazarda böyle yaparsa evine barkına uğradığımda kim bilir nasıl deli divane olur diye geçirmiş. Bir gün adamın evinin yakınından geçerken bari bir gönül alayım diye niyetlenip kapısını çalmış. Hoca adamın pencereden dışarı bakan başını görmüş ama sonra ortadan kaybolmuş. Hoca herhalde kapıya koşmuş olacak derken kapıyı adamın küçük oğlu açmış. Ayağınıza sağlık hoca, iyi ki geldiniz der. Çevirebilirsem. Bizi adam yerine koyup geldiniz. Ama babam az önce çıktı. Buraya kadar yoruldunuz. Duyunca kim bilir nasıl üzülecek. Nasrettin Hoca'nın ekmeği dizinde sözü ağzındaymış. Kimden esirgesin? Ya öyle mi? Demiş. O halde babana selam söyle. Bir daha evden çıkıp giderken başını pencerede unutmasın. Cidden çok yani komik bir şey. Ben bunu çok seviyorum. Yani insan içten içe böyle bir komik şey yapıyor. Gelelim ikinci şeye. Ee, Akıllı Ressam yetmiş dördüncü sayfada. Hı. Hemen başlıyorum. Ha. Akıllı Ressam. Ressam. Küçük bir kasabada Şeker Nine adlı bir teyze yaşarmış. Şeker Nine köpeği Balı çok ama çok severmiş. Bu yüzden köpeğiyle birlikte bir resmin çizdirmeye karar vermiş. Kasaba merkezine gidip bir ressam bulmuş ve ona köpeğiyle birlikte resmin, bir resmin çizdir, çizip çizemeyeceğini sormuş. Oldukça yetenekli bir ressam olan Veli bu işi hemen kabul etmiş. Şeker Nine evinin adresini vermiş ve ertesi gün buluşmak üzere anlaştıktan sonra evine dönmüş. Veli sabah erkenden kalkıp Şeker Nine'nin evine gitmiş. Önce balı biraz sevip araları iyi olsun diye ona gelirken aldığı mamalardan vermiş. Sonra başlamış resim malzemelerini çıkarmaya. Evin güzel ışık olan alan bir yerine Şeker Nine'yi, Şeker Nine'nin kucağına da balı oturtmuş ve başlamış çizmeye. Aradan bir saat geçmiş ve Veli, Veli resmini tamamlamış.
Yaptığı işten her zamanki gibi memnun olan Veli büyük bir gururla çizdiği resmi Şeker Nine'ye göstermiş. Şeker Nine tabloyu beğense de köpeğinin tepkisini görmeden bir şey söylememiş. Ama köpek resimden ne anlasın? Bal tabloyu görür görmez Şeker Nine'nin arkasına saklanmış. Bunun üzerine çok üzen Şeker Nine Veli'ye dönmüş. Resmin o kadar kötü ki köpeğin Bal nasıl korktu bak. Sana para ödemek istemiyorum. Bu resmini de alıp gidebilirsin. Veli Şeker Nine'nin sözlerine kırılsa da onun içten içe resmi beğendiğini gözlerinden anlamış. <clears throat> Sakin bir ses tonuna cevap vermiş. Şeker nineciğim, bana bir gün zaman ver. Yarın tabloyu yerine yine getireyim. Köpek yine beğenmezse geri götürürüm. Şeker nine bu teklifi kabul etmiş ve Veli tablosunu alıp dükkanına geri dönmüş. Yolda giderken de kasaptan kasaptan biraz et alıp eve geldikten sonra eti bir güzel kaynatmış. Ertesi sabah resmin üzerinden daha canlı renklerle tekrar geçmiş. Ama boyanın içine kaynattığı etin suyundan karıştırmış. Tablo bittikten ve tamamen kuruduktan sonra Şeker Nine'nin evine gitmiş. Tabloyu yine gören Bal bu sefer Şeker Nine'nin arkasına saklanmak yerine tabloya doğru koşup resmin her yerini koklamaya ve yerinde zıplamaya başlamış. Gördükleri karşısında çok sevinen Şeker Nine yine Veli'ye hak ettiği parayı vermiş. Böylece herkes memnun ve mutlu olmuş. Evet, burada Veli aslında böyle kendi zekasını kullanarak şey yapıyor, köpeği sevdiriyor. Yani Şeker Nine de <clears throat> aslında kendi şeylerine göre hareket etmesi lazımdı. Kendi yani görüşüne göre. Ama köpeği balık çok sevdiği için ona sadık kalarak yapmış bunu. Gerçekten e, insanoğlu aklını kullandığında aslında ne kadar güzel şeyler yapabiliyor. E, başka e, bir tane daha beğendiğim masal bulursam size okumak isterim. Ha, tencereyle durun bir dakika bakıyorum. Tencereyle çömlek var şurada. yüz otuz yedinci sayfada. Hı. Tencereyle çömlek. Kuşların cıvıl cıvıl öttüğü, kuzuların yaylarda otladığı yüksek tepelerin ortasında yemyeşil bir köy varmış. Bu köyde birbirinden ilginç olayların olayların olmasına kimse şaşırmazmış. Mesela bir gün sivri çatallarla keskin bıçaklar kavga eder, diğer gün barışırlarmış.
Başka bir gün tombul buzdolabı ile sıska fırın el ele tutuşur gezişir, gezerlermiş. Ya şu tabakların birbiriyle yaptıkları koşu yarışına ne, ne demeli? Fakat bu olaylardan en ilginci tencereyle çömleğin başına gelenler olmuş. Bir gün köyün genç tenceresiyle çömleğin yolda karşılaşmışlar. Tencerenin biraz kendini beğenmiş bir hali varmış. Çömlek kardeş, benimle yarışmaya ne dersin? Şuradaki çiçeğe kadar koşup geleceğiz. Çömlek, olmaz yarışamam. Annem bana ocağın başından ayrılma dedi. Annesinin çömleğe uyarmasının tabii ki bir nedeni varmış. Çömlek topraktan yapıldığı için kolayca kırılabilmiş. Sen çelikten yapılmışsın, senin için hava hoş. Ama ben bir düşersem hemen kırılabilirim. Tencere hemen atlamış lafa. Merak etme, düşecek olursam ben seni korurum. Çekinen kollarımla kalkanını olurum senin. Annesinin sözünü dinlemeyen çömlek haline bakmadan bu sözlerle kanı vermiş. Ve tencereyi yenebileceğini düşünmüş. Böylece başlamışlar koşmaya. Koşarken sürekli ya birbirlerine çarpıyorlarmış ya da ayakları taşlara takılıyormuş. Tencere bu duruma hiç aldırış etmiyormuş. Ama zavallı çömlek hırsına yenik düşüp daha yolu yarılayamadan bir taşa takılıp düşmüş ve kırılıvermiş. Evet, buradan da çıkaracağımız ders, anne veya babamız bir şey derse onu tutmalıyız. Yani mesela ben bir kere annemin dediğini dinlemediğimde böyle şeyler başımıza gelebiliyor. Ve böyle bir gün eğer çok fazla dinlemezsek çömlek gibi Allah korusun bir halimiz, bir sonumuz olabilir. Bu yüzden ailenizin sözünden sakın çıkmayın. Yani aileler nasıl oluyorsa hep haklı oluyorlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.